Ben abi şu şeyi kesip çıkacağım.
Sana ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız var şef.
Bir dakika, 3, 2.
Oy!
Ananı satayım!
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben Ruhi Çenet.
Bugün su fırlatan kahraman izleyeceğiz. Su atıyor. Şimdi ekranımızda bir oyuncu var. Bu oyuncunun böyle gözüktüğüne bakmayın. Selong Belong No 1 falan. Bu adamın tam tamına 16.725 maç Kaditası var. 16.000.
Hiç panik yok, hiç panik yok.
Manyak lan bu. Global 7'ymiş bu arada. Ananı avradını. 16.725 maç ne ya? Bazılarınız oyunda o kadar toplam maçı yok. Bugün bu Kadita'yı izleyeceğiz ama videoya başlamadan önce siz değerli, güzel kalp gözler, kalpler, malpler, bakan insan, hayatımın anlamı. 24 saat içerisinde şu videoyu bir 1000 beğeni, 1000 bak 1000 beğeni yapmamıza yardım eder misin? Teşekkür ederim beğeni attığın için. Hadi video, bir dakika. Başlamadan önce arkadaşlar ilk önce bu adam oynayacak, ondan sonra biz oynayacağız Kadita'yı.
Allah Allah.
Eseceğiz.
Bakacağız.
Evet abi, en sevdiğim karşılaşmaya direkt baştan başladık. İlk saniyeden itibaren ne yaptığını izleyeceğiz. Küçük botla başlıyor ve ışınlanmayla oynuyor. Işınlanma küçük bot. Gayet yeterli, gayet yerinde. Hemen abi orta koridoru ittiriyor. Karşısında Change var takım pikleri olarak. Baxia Khufra. Pick diff var bu oyunda. Birazcık pick diff atmışlar tabii ki. Onun da altını çizmek istiyorum. Rakipleri birazcık pik olarak güçsüz. Hemen gidiyor. Orada Helcurt'una yardım edecek. Pardon, Helcurt rakip lan. Arkaya gittin. Şöyle bir zıplatma. Aslanım benim, arkadaşını kurtardı ama Franco. İnanılmaz çekti. Khufra girdi. Oynatırsın orayı. Su mu at? Su at su. Zıpla. Nice oluşum. Öldün mü? Flash çok iyi flash attın. Bir düz vuruş. Abi Freddy'ne kaldı. Bunlar ölüyorlar abi. Abi bunlar ölüyor. Öldünüz mü hepiniz? Yok. Yok yok, tamam. Güzel güzel. Direkt karşılaşmaya devam ediyor. Orada bir asist yaptı. İçin ölmeye değer miydi tartışılır çünkü orta koridorda karşısındaki adam 3 skor aldı. Dodge. Kafayı yedi şu an. Telefonu yumrukluyor. Tamam. Tut onu. Tuttun mu? Zıplattı mı? Zıplatamadı. Olsun. Güzel güzel güzel. Ayakkabısını direkt tamamladı. Kader saat çıkmadı gördüğümüz üzere. Bakalım ilk eşya ne çıkacak? Onu da merak ediyorum. Genellikle kader saatinin böyle küçüğünün çıktıklarını çok fazla görüyoruz kadita oyuncularının. 17.000 kadita maçı olan 170'lik orana sahip bir adamdan bahsediyoruz. Onun da altını çizmek istiyorum. Yukarı koridora çıkıyor. Aha. O gördüğünüz Zilong'u. Zilong'un ultisi yoktur. Aynen zıplattın. Zıplattın. Çok güzel. Skor kazandırdı takımına. Kadita 4 seviye. Taşlaştırması yok. Onun dezavantajını çekebilir tabii ki. Onu da söylemek istiyorum. Takım arkadaşı burada. Turtle da alıyor. Geldi mi o? Aha. Aha.
Olmadı. Yakışmadı. Kendi altına bir zıplatma koy. Koymayacağım mı? Çok güzel Kufra'dan kötü bir atlayış. Fred'in orada orman dönmeye devam edecekler. Alt koridordan skor haberi Beatrix'in düştüğünü görüyoruz. Ne yapacağız? Bakalım. Bakalım. Eseceğiz mi? Güzelsin. Öldü o. Shutdown aldı bir de üstüne üstlük. Şurada hemen bir doş gelir mi? Sağ sol sağ sol. Franco mal oldu ve kaçmayı başardı. Tamam abi. Orta koridorda Change'in shutdown aldığındaysa harika şeyler bizi bekliyor balım. Sen tengiriciyim diyorsun.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Aha aha. Zıplattın. Çok iyisin. İkisinin de ultisi bozdun. Çok iyisin lan. Nice o. Zilong çektiğine pişman oldu. Yanlışlıkla 2'de 2 attırdı Kadita'ya. Çok iyi. Çok iyi. 3-1-2 oldu. Kader saatini şimdi çıkıyor. Dakika 3:40'da tamamladı diyebilir miyiz? Aynen. 3:47'de tamamladı. Güzel. Helcurt aşağıda. Burada hemen manasını yeniledi. Helcurt birazcık Beatrix'e sapık gibi yapışmış durumda. Onu da altını çizmek istiyorum. Gittin aşağı koridora. Skorlarını aldın. Ultim var. Ultim var. Alır mısın skor? Aha. Tuttun mu? Çok hızlı o. W'nu tutmayabilir. Oha. Aha. Fredrin. Çok gereksiz. <laughs> Çok gereksiz. Aşırı gereksiz bir hamle. Bunlar zorlayacaklar. Flash'ı var. Flash ile beraber güzel bir oyun gelebilir. Aha. Arkayı gör. Zıplatmaya çalıştı. Baxia pençe kaçırmıyor. Tuttun oğlum onu. Nice o. Zıplattın mı? Çok iyisin. Girdin çalıya. Zilong'un görüşü alındı. Zıplattın mı? Hayır. Tamam. Kader saatinden sonra bakalım ne çıkacak abi. Kader saatini tamamladı. Bir yandan da stackleri yükselmeye devam ediyor. Abi bir de dün gece yatarken boynum tutulmuş abi. Şöyle dönemiyorum bak. Şöyle dönemiyorum. Ufak tefek sıkıntılar var abi. Varsa doktorlar yorumlara yazsınlar. Bir yardımcı olsunlar bana.
Tamam kardeşim.
Şu anda Jop'a gidiyor galiba. Öyle hissediyorum. Jop'a gidecek gibi. Abi öyle bir konuşuyor ki aklıma Harry Potter filmi geldi. Harry Potter krizim tuttu. Acilen Harry Potter'a başlamam lazım. Alt koridor Kufra bir şeyler yapıyor. Sen oğlum adam bekleme ya. Hadi be kardeşim. Aha tamam, onun avı Blue. Blue'u da Helcurt avlamak ama görüşün sanki verildi derken tuttu. Baxia geldi kesti. Doşla burayı. Güzelsin. Hadi Kufra. Çok iyisin oğlum. Vurdun duvara. Bir skor daha geldi. Nice o. Çok iyi abi. Devam takım. Bravo takım. 13-6. Bu oyun erken biter. Erken biter abi. Bu oyunu çok uzatmazlar gibi duruyor. Üst koridorda Zilong tabii ki Ejder'in olduğunu konuşturursa, böyle koridorlar moridorlar ittirilirse bu oyun uzar. Üst koridora gank abi. O Zilong birazcık düşmesi lazım ve Jop'a gidiyor. Evet. Jop alacak. Baxia girdiler çıktılar yapıyor. Tuttum bunu. Tamam. Güzelsin.
Aa, flash geldi. Kes onu. Nice o. Çıktın mı bir de? Çıktın mı bir de? Çok iyi ama doşla bunu. Nice'ın. Nice'ın oğlum. Kadita unisex bir kahraman. Onu da söylemek istiyorum. Deniz kızlarının şeyi yok. Ben öyle biliyorum.
And listen to my graceful song.
Deniz Kızı filmi izledim. Change ultisiyle beraber temizliyor. Burada arkadaşına Blue'sunu kazandırdı. Arkadaki ormanı da kestiler.
All these beautiful bodies shattered ocean
Artık Cloud'u kesme zamanı. Taşlaştırman olsa o Cloud senin için çok kolay yem de işte taşlaştırın yok. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Cloud senden kaçar. Çok kolay kaçar hem de. Aha. Nice o mu? Keser gibisini de kesemeyebilirsin gibi de. Çok iyi. Çok iyi. Kulenin dışında ultiledi. Çık oradan be. Ah be. Ah be oğlum. Aha.
soothing.
O kaçıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Beyze kadar koştum be. Kufra geldi yanına. Yaptım bir şeyler. Yaptım bir şeyler. Baksiye kapatıyor arkadan onu. O Zilong'un üstüne doğru oynayacaklar. Tamam. Midi kaybetmediniz. Çok güzel. Orada 40 saniye varken Arap Beatrix kesmeyi başardı. Güzelsiniz. Abi Elkurt'la beraber şey geliyor. Çok iyi. Çok iyi.
And listen to my
Çok soğukkanlı. Çok soğukkanlısın. Çok iyisin.
Bin ich
Evet, artık Lord zamanı. Lord canlandı, takım oyuncuları sakin. Bir yandan Baxi Akdeniz dönmeye devam ediyor. Deniz alınacak. Aha yukarı tuttu.
all these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Lan! <coughs> O flash ne lan? <coughs> Heyecan yaptı. Heyecan yaptı. Ablası heyecan yaptı. Güzel. Doşladın mı bunu? Uy, nice o. Tamam. Güzel. Bir anda W'nun altına koy. Onu satayım. İlhamı nasıl bastı gördün mü? <laughs> İlhamı bir bastı. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Baxi alt koridor tutmaya gidiyor. Lord gitti zaten. Burada yakaladım mı? Abi fırla gitti. Fırlasını aldım. Bir de böyle düşün. Fırlasını aldın. Çok iyi. Dön koridorlara moridorlara. Lord'la beraber bir şeyler olabilir gibi duruyor. Burada Beatrix bir şeyler yapıyor. Tamam. Zilong alt koridordan Lord'u tutabilir. O Zilong'a bir şeyler, bir çare bulun. Beatrix'in üstüne atladı. Duvar rüzgarı vardır umarım derken Beatrix can çalıyor. Zıplat zıplat zıplat. Oğlum 17.000 maçın var senin ya. Öyle zıplatılır mı be? Lord aşağıdan geldi. Ama change'leri mange'leri var abi. Bunların Lord tutması çok basit ya. O kadar kolay Lord tutar ki bunlar. Hiçbir şey de yapamazsın bunlara böyle. İttirin abi dersin. Tamam, bir iki tane kuleye vurdun zevkine. Zilong'a dikkat ama o ejderin oğlu ha, haberiniz olsun. Geliyor üstüne geliyor, kaç oğlum kaç kaç. Seni var ya. Abo aha işte ben bundan bahsediyordum derken güzel oyun. Kestirtmedi kendini. Bak sen gibi 13'en.
What dedin gülüm?
Güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Bu oyunu bitirtmezler. Change'leri var. Her türlü Lord'la beraber bitirilir. Her türlü.
Power to control
Aha. Zıplatabildim mi? Derken nice o. Oğlum benim kadita oynadığım zaman bu kadar hızlı ultinin içine giriyor muydu ya? Onu düşünüyorum şu anda. Sanki ultinin içerisine daha hızlı giriyormuş gibi hissettirdi bana kahraman. Yaptın oraya bir anda ışınlanma ulti yapsan harika olmaz mı? Muazzam bir hareket olmaz mı? Onichen kimin varamıyorum varayım açan. Aha. Sanki olmadı gibi, işte bundan bahsediyordum ben. Nice olsun. İlhamını basmasın ama dikkat et. İlhamını basmasın. Benden söylemesi. Zilong'un pustuğu yer şaka mı? Zilong'un pusucular şaka mı? Ona dikkat. Ultim var. Can yenile. Çok, çok temiz oynadın. Çok temiz oynadın. Himemori-chan. Haydi Lord yapın mapın bitirin hadi. Birazcık tryhard olun be kardeşim. Zilong'a bak, Ejder'in oğlu. Aha. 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 Yardım ediyorlar Lord'a. Şu an avını bekliyor. Avı da geliyor bak. Oy. Oy. Güzel zamanlama. Aykut'un canı az. Tık. Tamam tamam, hiç sorun değil. Kaçarsın. Tamam ama base atmana gerek var mıydı? Takım arkadaşların savaşıyor. Bir yardıma gitseydin fena olmazdı. Şu an takım arkadaşları orada savaşırken tam bir base'e gidip sanki Zilong'u durdurmaya gidiyorsun. Dikkat et, Zilong kalın gelmesin mızraya. Ben söyleyeyim. Şu an öleceğini düşünüyorum. Gelmedim mi? Okey abi. Okey, Zilong gelmedi. Tamam, bir bak çalıya. Üst koridorun minyonu acil ittirilmesi lazım. Eş gitmelerini istiyorlarsa. Zilong şu anda <laughs> Fred'ine ilham bastı, saldırıyor. Kes önünü, kes önünü, kes önünü. Hadi oğlum yapıştırdı, yapıştırdı o. Koş. Hızlan. Suyuna kurban oldum hadi. Zıplat bunu. Bozdun içine. Bir ulti. Nice o. Gitti. Gitti. Helcurt aşağıda Beatrix kesmeye çalışıyor ama Beatrix düz vuruşuyla kesiyor adamı. Çok iyi. Çok iyi. Aha. Kufra'dan da bir şeyler. O da bir şeyler deniyor. O da bir şeyler deniyor. İttirdin. Vurdun. Bitti oyun ya. Kuleye vuracaklar. Kuleye vuracaklar. Gitmeden şunu bir kes. Nice o. Ve karşılaşma burada biter bakalım skoruna. 12-2-6'lık bir skor. Güzel maçtı. Keyifli maçtı. Bakalım şimdi biz nasıl oynayacağız. Dur öyle Enes, bana doğru bak.
Yarın.
Bana doğru bak oyunda. Oyunda bana doğru bak. Ha. Dur dur, yerinde dur. Yerinde dur. Oh, suratına bir su attırdım. Ha gel Akdeniz Savaşı.
Geldim.
Hız ver. Hız ver hız. Reis, Bay Osaka'yı çek. Ananı satayım, ona su. Matematiksel olarak 4 dörtlük be. Kanka taşım var ha. Bak hareket kes. Bak Doge kes sonra, tamam mı? Doge!
İyisin.
Anladın.
İyisin. Şimdi çekiyorum, kesiyorsun.
<laughs> Kanka nasıl keseceğiz abi?
Kulenin altına alacağım abi.
O zaman gel ilerleyi keselim abi. Bırak onu, bırak bırak, o takılsın, bırak. Gel abi, aşağıda bizim çocuklara vuruyorlar.
Gel.
Oğlum siz kimin oyuncusuna, takım arkadaşına vuruyorsunuz? Aslansın sen. Nice.
Çekiyorum, giriyorsun. Bu kim abi?
Kaç bakayım. Nice oğlum. Güzel. Gel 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 gel. Ananı satayım. Reis. Reis ona ben güzel bir oyun yaptım.
Kanka.
Gel kanka.
Geldim. <laughs>
Neden güldün ki? Ben onu Rabi olarak görmedim oğlum.
Reis.
Ben onu farklı bir kahraman <laughs> sandım. Niye gülüyorsun ki? Gel abi. Gel abi gel gel. Ben ondan intikamımı alacağım ama ona tek atacağım. İleriki dakikalardan Rabi'ye tek atmamın görüntülerini ver.
Tamam kardeşim.
Kanka ona bir girelim mi? Bak ben de sinirlendim şu an. Sen sinirlendin diye gel.
Bekle.
Aşağıda gidiyoruz.
Aha. Kes abi bunu. Kes bu lavuğu.
Yok ben Rabi'yi ultiliyorum abi. Gir buna.
Nice.
Çekiyorum, hazır mısın?
Kanka flash girseydim keşke ya. Dur reis bekle.
Kanka.
Zenk!
İyisin.
Şu oyunları kes.
İyisin.
Kanka sen bir tık ölüyorsun gibi. Taşlaştırma bastım, seni kurtarıyorum.
Ölmez. Kanka sen gerçek bir takım arkadaşısın biliyor musun?
Oh yes baby. Come on the baby.
Böyle mesela. Aa içinden geçti.
Aha. Öyle varmış. Sonra bir hikaye varmış. Bir adam varmış, herkesi güldürmüş. Sonra palyaçoya gitmiş. Demiş ki ben güldürüyorum falan demiş.
Abi.
Skyfall. Ananı kes. Kanka.
Abi yok bu takım su tabancası mı sıkıyor, ne yapıyor ya?
Abi zıplattım onu. Çek. Çek kestik. Su tabancası sıkıyor.
Çekeceğim 7 saniye sonra. Şu an ölüm ölüm.
Su tabancası mı? Sen benim skilllerime su tabancası mı diyorsun şimdi?
Oy.
Zen! Babalar sözünü tut. Bak. Doç! Ananı satayım.
Bu lavuk kim?
Benim Çince nasıl chat? Çince'mi 1 ila 10 arasında değerlendirin. Ekstra olarak arkadaşlar bu videonun altına büyük ihtimal kostüm çekilişi vardır. Kostüm çekilişine sabitlenmiş bir yorumlardan katılabilirsiniz.
Niye öyle?
Aha. Aha.
Kim abi?
Tuttum.
Kim abi? Kanka ooo 89 15 kişi 1000 kişi geliyor.
Kanka ulti atabilir miyim?
Ben kaçtım. Umurumda bile olmaz.
Ananı. Ay ya o dedi. Amına koyarım abi ya.
Tamam adam gelecek, ben adamı tilt etmek istiyorum. Bak geldi. Kanka senin dalgalar bir tık okyanusa gitti he.
Kanka.
Kim abi?
Biliyorum kanka.
Ultiledim. Güzel Blue'yu çaldın. Word.
Zaten o yüzden.
Rahat ol.
Lan adam ölmüyor. Tamam güzel. Nice. Ya bir tek benim dalgalar denizde.
Oksijen geliyor.
Volkan Konak oldum. Kanka.
Güzel.
Kanka. Kanka yalvarıyorum önüme geç.
Rahat ol. Önündeyim.
Kanka burada base'e gideceğimi tahmin etmez diye düşünüyorum.
Kanka bana giydiriyorlar.
Kanka kolay gelsin.
Kanka ben cesur adamım. Ona göre bir anda kaçtım.
Reis bizim koridor gidiyor.
Türkiye gitmez.
Nice.
Rabi.
<laughs> Güzel. Robin'in skill'ler şaka mı? Bana vurdu, bana vurdu kanka. Bak alev atıyor, alev atıyor kanka.
Arkadan Rabi geliyor sana.
Taş bekliyorum.
Bu kim abi?
Kanka ben asist masist bir şey yapabilir miyim? Hız ver, ben oynamıyorum, tecrübe oynuyor. Bırak kanka, öldü o.
Güzel.
Oğlum bu neye bu kadar hareket hızı var bunun?
Geri kaç. Kurtarıyorum seni.
Reis sıkıntı yok. Ama bir şey diyeceğim. Bu Novaria'nın hareketi şaka mı diyor?
Ya sinirlendim şu an, anladın mı? Ne demek istemiş şair?
Kes onu. Şair ne demek istemiş abi?
Hareketi kes.
Çok iyisin.
Oy.
Bana niye hız vermedi? Ben bu takımın bir üyesi değil miyim?
Ne verdim? Çekiyorum. Kanka çok hızlı bunlar ya.
Kanka ben bir taşlaştırma oyunu falan filan yapacağım. Ya oğlum bana vurmayın. Bana yumruk atma. Doç!
Kanka benim hooklar şaka mı dur?
<laughs> Kanka benim sadece hooklar değil. Benim ufak bir sıkıntım var. Ben bu anlamıyorum bu insanları. Doç!
Al bunu abi. Bu kim abi gece gece?
Zıplattım. Oğlum bunlar niye bu kadar fazla vuruyor ya?
Bu ne abi abi? Kanka bizimkilere grup yaptılar. Umurumda bile olmaz.
Sen bana az önce güldün mü?
Çekti.
Şöyle abim, bu arada Bank Pick ekranında o konuşmalar videoda gözüktüğümü bilmiyorum. Biz üçüz, bize orman salacaksınız falan filan dediler abi. Sonuç. <laughs> Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Kendi takım arkadaşı Blues'u çalıyor. Mükemmel bir üçlü, bu üçlü çok.
Kanka şunun oksijeni kessene ya gel.
Kanka bana hız versene artık ya.
Verdim ben sana gel.
Kanka ben artık yemek istemiyorum ya şu stunları. Ben mi stun yiyeceğim kardeşim?
Kanka bu hareketi kes benim. Of.
Kanka ben kuleye vuruyorum.
Kanka <laughs> iyisin. Rahat ol.
Çok iyisin be!
Klon ulti.
Çok iyisin lan!
Bak bu hareket iyi mi? Al abi.
Ya kanka.
Ya hatamı telafi ettim.
<laughs> Az kalsın bizi de götürüyordun. Güzel. Bizim ADC şaka mıydı?
Kanka bu Lord'unki çok büyük ya buna göre. Yaklaşma fazla.
Nereden biliyorsun?
Gördüm.
<laughs> Ben abi şu şeyi kesip çıkacağım.
Sana ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız var şef.
Bir dakika. 3, 2.
Oy!
Annem ne satayım? Abi sikiyor'ya basayım ya.
Hadi.
Bu çocuğu pardon.
Kanka benim lafımın üstüne bunu yapman.
Ya. Gel kanka, hız versene bana.
Kanka hızı yok. 31 saniye. Bilirsin ya.
Çektim.
Nice.
Beni ultiledi bu. Şizofreni al seriden.
Tamam ben buna vurdum. Kanka.
Kanka kaç.
Tamam güzel.
Kanka hareketi izliyor musun?
İzliyorum. Yapma onu.
Yapacağım.
Yapma kanka.
Benim ismim Cesur Adam, yapacağım.
Cesurluğunu göster hadi. Anamız. Hadi.
Çektim gel.
<laughs> Şaka mıydı? Ananı satayım çekil. Güzel.
Kanka benim çekişler halis mi ya? Hız verdim.
Çok iyi hız verdin kanka.
Kanka Burak abi kendini ne sanıyor ya? Gelsene bir. Güzelsin. Tank diyorum. Rahat ol, ölümsüzsün.
Tamam.
Çektim. Aa içinden geçti.
Çok iyi. Tam vurdu, bizimki vurdu ama öldü o.
Bu hasarı kes. Bir tık boncuk atıyor.
Tamam bunu kes. Güzel. Ananı satayım. Geçerim bilirsin. Yaklaştırma milyonları da adam görmesin. Aaaa!
Yapın, gerisi sizde.
Ben buna skill atmıyorum daha.
<clears throat> Hızını kesme, devam et, hız verdim.
Tek! Bu gitti.
Bu oyunu ya. Bu oyunu ya.
Nice. Bir daha hız ver.
Takım oyunu abi. Akıl oyunları. Bunlar hep tasarlanmış. Daha önce denenmiş şeyler. Kanka sıkıntı yok. Minyonları kesiyorum.
O! Ben neredeyim lan? Abi muazzam oynadık bu arada var ya. Mamma mia. Muchas gracias afizione. Portekizo amına koyarım.
Anlıyorum seni.
Nasıl anlıyorsun abi?
Anlıyorum abi. Ana dilimizi konuşuyorsun.
Muazzam bir oyun. Umarım eğlenmiş, keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Sizce global bir kadita mi oynadı yoksa ben mi? Yorumlara yaz tatlım.